Evet.
Evet.
<laughs> Servis, servis sen mi yapıyorsun kızım?
Ya dede sen çekmedin. Evet.
İyi hadi koy bakalım maşallah.
Ya ben bilip dururum, her şeyi biliyorum. Doydum.
Orospu çocuğu. Lan ne? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum AirPods aldım. Siktir git. Benim Bluetooth'um bozuk.
Mal mısın oğlum ya? Gel.
Mehmet selam ver kardeşim.
Gel git daha videomu çekin. Mal mısın?
Oy oy.
Vurdum vurdum yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım. Tek
Hani küçük nerede?
İşte domuzlarımız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abo geldi.
Otobüse topuklu ayakkabıyla bindiğimde onu orada insanların göreceğini ve böyle bir gıdım alışacağını ve bir daha topuklu giymiş bir insan gördüklerinde belki daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Git buradan.
Evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.
Kendimi kalbini al aklım gibi hissimi al çünkü.
Çok ses çıkıyor yapma.
Ya sigara yapıyorsun sen nasıl bir hocasın? Gel şuraya. Ben çektim zahmete bak gel şuraya.
Selçuk 10 saniyen var, köpekleri ayır.
Çek lan.
Çalıştır. Seni yapsana selektör. Oha adama bak ya. Oha. <laughs> Çok iyi. Oha. Şerefsiz.
El sallıyor ha. El sallıyor. Bilerek yapıyor şu anda.
Şiş.
Oğlum efsane.
Sıç ve pis yazıyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bundan alın mutlaka için, çocukların için, kefir de için. Bunun içinde koronavirüsünü koruyan, koronavirüsüne karşı koruyan bir madde varmış sizi. Mutlaka için bunu alın. Koronavirüsüne karşı koruyor.
Muslera.
Ya.
Yok.
You Muslera?
Evet.
Futbol?
Evet.
Galatasaray?
Evet.
Hayda. You, yes.
No.
Şeyma Hırçın hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Son pişmanlık
Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, gurbeti bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana dönerim. Hani elleri görelim, elleri. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor!
Bana atma da.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp
vallahi ya. Bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi.
İnanmıyorum ya. Almış 50 tane 100 tane ekmeği gidiyor. Bu ekmekler ziyan olmaz mı ya? Dondurucu varsa
Evde kaldığımız bu süre içerisinde yiyoruz, içiyoruz ama mutlaka spor yapıyoruz. Mutlaka. Kapattın mı?
Who are you?
Aç. Aç.
Bizden mi utanıyorsun? Aç. Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün. Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün bizi.
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Hocam merhaba.
Bu küçük abisi, ben büyük abisiyim. Merhaba hocam.
Dayı! Dayı! Nasıl geziyorsun öyle ya?